Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Facebook'ta Monster Legends oyununda hile göstereceğim. Gold, yemek, Gems ve level atma hilesi, bir de ejderha hilesini sizlere göstereceğim. İlk önce sitemizi açalım. Oyunumuzu Google'den açalım. Sitemizi ise Mozilla'dan. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sitemiz açıldı gördüğünüz gibi. Buraya idimizi yazıyor arkadaşlar. Yani user id. Buraya session id yazıyoruz arkadaşlar. Session ID bulabilmek için Ctrl F, yani Ctrl F'i basıyorsunuz. Session yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle bir kod çıkacak. Onu kopyalıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz. Sonra load Monster Legend Informat böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Buna basıverin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Exp Gems 6 tane, Gold o kadar, Food da bu kadar. Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi aynı. Food da böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi hilemize başlayalım arkadaşlar. Buradan Get Gold. Buradan Gold hilesini yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bende 3800 var. Get Gold. 10 saniye bekliyoruz. Bir dakika arkadaşlar, şimdi olur. Arada bir hata veriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gold attı. 4850 oldu. Şimdi get food. Buna basıyoruz arkadaşlar. Get food.
Food'un 600 bu kadar yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Evet, food'um bu kadarıydı. Şimdi böyle bu kadar oluyor. Şimdi to go to exp. Yani level atma olmuyor. Neden? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, benim levelim çok az olduğu için get gold olmuyor. Ama buna bakalım. Gems olmalı. Bir gems. Bu gems olmalı. Bir gems. Complete gold. 12 gems gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Şimdi hiçbir şey yok. Var ama ben onları bilmiyorum. Sadece onları biliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hilem bu kadar. Gelen hilelerle görüşmek üzere. Sağ olun arkadaşlar.